Evet anneciğim merhabalar. Ee, nerelisin, nasılsın? Ee, bir biraz kendinden bahsedebilir misin?
Merhabalar. Ee, ben Erzincan Merkez Kılınçkaya köylüyüm. Erzincan Merkez Kılınçkaya.
Evet.
Ve e, yani benim aklım erdi ereli orada Dersim'den gelirlerdi bize. Böyle bıyıklarından buzlar sarkmış böyle. beş altı altı yaşındaydım. Gider önünde dururdum, derdim ki anne bu ne? Annem derdi ki dağdan geliyorlar ya, soğuktan bıyıklarından buz böyle sarkmış.
Evet.
Onları öyle görünce hayranlıkla böyle izlerdim. Çarık giymişler. O çarıklar da hep böyle buz. Ondan sonra bizimkiler işte onlara yardım etmek için su getirirlerdi. El ayağı donmuş böyle e, suya korlardı ellerini ayaklarını soğuk suya.
Evet.
Kendilerine gelirlerdi. Ondan sonra yemek içmek. Onları öyle gördüm, üzüldüm küçükken. Ondan sonra da büyüdüm. Hmm, yedi, yedi, sekiz yaşımda köyümüzde ondan önce Seyit Rıza'yı idam ettiler.
Kimi?
Seyit Rıza'yı.
He, sen Seyit Rıza'nın idam olduğunu hatırlıyor musun?
Seyit Rıza'yı otuz yedide idam ettiler. Elazığ'da etmişlerdi. Duydum.
Evet. Evet.
Ondan sonra ee, otuz sekizde de hemen topladılar. Biz onun müritleriyiz ya.
Evet.
yirmi iki yaşındaki amcamı, seksen yaşındaki Doğan Kılıç'ın dedesini, yetmiş yaşındaki benim dedemi, yirmi yaşındaki gençleri hepsini götürdüler.
Evet. Evet.
Bizim yaylaların arkasında Zini Gediğimiz vardır. O Zini Gediğinde kurşuna dizdiler.
Evet.
Tak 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 tak.
Öldürdüler mi hepsini?
Evet. Biz de bizim e, tabii ki askerler.
Askerler mi öldürüyor?
E, yok.
Evet.
Olmadı şimdi. Daha önce ben onu söyleyecektim.
Evet.
E, hep gençleri, yaşları topladılar.
Evet.
Bir ahıra tıktılar. O ahır, ahırda üç gün, üç gece onları beklettiler.
Evet. Evet. Evet.
Civar köylerden de ileri gelenleri, hep böyle ağaları, zenginleri, ileri gelenleri hep topladılar getirdi, o ahıra, ahıra doldurdular.
Evet. Evet. Evet.
Üç gün, üç gece orada bittikten sonra dördüncü günü birbirlerine bağladılar böyle. Benim, bizim annelerimiz, nenelerimiz de ağlıyorlar, sızlıyorlar.
Evet.
Böyle baca vardı. Eskiden e, kiremit baca yoktu, toprak baca.
Evet.
Toprak bacanın üzerinde. İyi gidiyor mu?
Evet. Süper.
Ee, Annelerimiz, nenelerimiz ağlıyorlar. Analığımın Türkçesi vardı o zaman. Bir tek benim analığım, bir Hasan Çetinkaya'nın annesi de onların yanında hizmetçi olarak çalışıyordu.
Evet.
Bir onların Türkçesi vardı. Askerlere diyorlardı ki, gidiyordu analığım böyle, süngüllerle böyle onları böyle şey kız, kovuyorlardı.
Evet.
Ocağı bata diyordu analığım, benden dört kişi götürüyorsunuz, üç amcam, bir babam. Ee, götürüp öldüreceksiniz değil mi? Jandarmalar da onlara diyorlardı ki yok, paşa geliyor, biz paşaya karşı götürüyoruz onları. Yok, yalan söylüyorsunuz diyorlar dediler. Ondan sonra götürdüler. Zini Gedi vardır. Dağlar, köyümüzün arkasında Zini, Zini Gedi'miz var.
Evet.
Adı Zini Gedi. Orada böyle bir, dedim ya birbirine bağlı git, gidemeyen yaşlardan yolda öldürdüler.
Evet. Evet.
Yürüyemeyenler de vurdular yolda.
Evet.
Orada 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 tak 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 öldürdüler.
Şöyle rahat otur, yaslan şöyle geriye. Heh. Öldürdüler. Evet.
Sesleri duyduk.
Evet.
Aylan baylan.
Kurşun seslerini duydunuz yani.
Kurşun sesleri duyduk.
Silah sesi.
Silah sesleri duyduk.
Evet.
Annelerimiz bir çocuk, onların eteklerinden tutmuşuz.
Evet.
Onlar bayılan aylan hiç yani.
Sonra ne oldu? Ee,
Sonra ee, mecburen artık herkes tabii ne yapsın? Ölen öldü, ölmeyen geldi, evlere girdik, e, işte eve içeri geldik. Hemen ertesi günü de bizim bizi sürdüler.
evet.
Sürüyorlar. O an benim babam e, merkez, Erzincan merkezde öğretmenlik oku, öğretmen okulunu okuyordu.
Evet.
otuz sekizde öğretmen okulunu okuyordu benim babacığım.
Öğrenciydi baban.
Evet, öğretmen okulunu okuyordu.
Evet.
Ve ona Türk arkadaşı demiş ki Mahmut Karadağ gitme, listenin başındasın. Şu anda taradılar, hep öldürdüler. Sen benim arkadaşım.
Sen kaç. Evet.
Sen köye gitme sakın. Senin uyarıyorlar.
Uyarıyorlar onu. Evet.
Benim babam da aşağı köylerde, aşağı köylerde yoktu. Sadece biz Dersimliyiz diye bize yüklendi. Aşağı köylerde amcam oturuyordu.
Evet. Heh. Evet.
Ee, amcama haber göndermiş. Demiş ki, e, amcamdan da paşaydı. Paşa çocukları gönder. Ee, eve alsın gelsinler.
Evet.
Çocuklarımı alsın gelsinler. Ben gelemeyeceğim. Amcam da hemen iki oğlunu, oğullar da on beş on altı yaşında, iki tane at arabası aldılar.
Evet. Evet. Evet.
Ee, amcamın çocuklar iki tane at arabasını almışlar. Tek at arabası aldı geldiler köye.
Evet. Evet.
Ee, bizim annem de analığım da böyle bir kat yatak almış.
Evet.
Sadece bir kat yatak alayım böyle.
Evet.
Ee, bu çocuklar içine yatsın, böyle attılar arabanın içine. Ben de çapıttan bir bebek yapmışım, bebeğim var.
Evet. Sen küçüksün o zaman.
Küçük, küçük işte.
Bu arada kaç e, ka- yaş kaç şu an, kaç yaşındasın?
E, herhalde yine sen, e, yine sen diyor ki sekiz yaşımdaymışım.
seksen beş var mı? Evet. He, o zamanlar.
otuz sekiz, otuz, e, aynen öyle söyle.
Tamam. <clears throat> Evet. Bu seksen yıl önce oluyor yani aşağı yukarı.
E, tabii ki otuz sekiz, otuz sekizde seksen sekiz yaşımdaymışım ama hatırlıyorum.
Evet. otuz sekiz, evet. Evet. Evet.
Gidiyorum bebeğimi alıyorum, amcam da vuruyor bana böyle diyor, affedersin diyor, saçına bilmem tükürdüğümü. Biz buğday teclerini, fasulye teclerini dolu evleri bırakmışız.
Evet.
O bebeğini düşünüyor. E ben de bebeğim gitti diye ağlıyorum ağlıyorum. Neyse oturtturdular gittik. Gittik arabalarla şehre gittik.
Evet.
Dediler ki sizi de götürüp Fırat'a dökecekler.
Evet.
Fırat'a dökecekler. Ee, anne, analım da dedi ki dökerlerse yataklar da atsınlar. Bu çocuklar nerede yatsın? E, geldik Fırat'a falan dökmediler.
Evet.
Şehre geldik Fırat'a falan dökmediler. Oradan da bir açık kamyon gelmişti. Arka kamyon böyle.
Evet.
Ee, kamyona serdi annem o yatakları.
Evet.
Ee, babam da kaçtı ya, babam da kaçtı. Bir de Kazım amcam vardı, Kazım dayım vardı, o da kaçtı.
Evet.
Analımın kardeşi.
Evet.
Onların ikisini o yatağa yatırdı, hiç unutmuyorum.
Evet.
Yatırdı yatağa, üstlerini örttü, jandarmalar geldi, arama yapıyorlar. Kadınlar hep jandarmaların üstüne böyle
Evet.
direndiler.
Evet.
Bakamazsınız, bizim lohusamız var, biz lohusa günahtır, baktırmayız. Bizim orada yatakta lohuzamız var. Loksa, loksa biliyor musun? Loksa.
Evet. Evet.
Ha, loksa.
Ha, hamile.
Ha, loksa.
Yani yeni doğum yap.
Yeni doğum yapmış. Loksaya biz baktırım, baktırmayız. Müsaade etmeyiz. Neyse. Öyle kurtardılar. Öyle kurtardılar.
Sonra sizi nereye gönderdiler?
Ee, şeyde dediler ki kazlan. Şoföre de kazlan. Kazladı. Getirdiler bizi. İstasyonda bizi mal vagonuna tıktılar bizi.
Nerede, hangi istasyon bu?
Ee, Erzincan, Erzincan, Erzincan'da, Erzincan'da bizi mal vagonuna tıktı, herkese tıktılar mal vagonlar, şu kadar pencereleri var.
Nerede yani? Hangi ilde? Erzincan'da. He. Nereye gönderiyorlar sizi? Evet.
Babalarımız oralarda bakıyor.
Yani hayvanları götürdükleri vagona.
Hayvanları götürdü.
Allah Allah. Evet.
Evet, o zaman otuz sekizde,
Evet. kırk sekiz, otuz sekiz, evet.
otuz sekizde tıktılar. Babalarımız diyorlar ha burası Afyonkarahisar, burası bilmem ne bilmem ne. Biz bir şey bilmiyoruz, oturuyoruz orada. Düşün. O mal vagonun içinde
Evet.
ee, bir genç hastalandı. Genç orada Afyonkarahisar'da öldü.
Evet.
O gencin annesi kriz geçirdi. Babama dedi ki Mahmut, Mahmut Karadağ dedi, sen benim oğlumu buradan bırakacaksın. O da dedi ki ana, kendi de anaydı, dede oğluydu. Babasını götürdü öldürdüler ya.
Evet.
Ben ne yapayım, ben yapacağım bir şey yok. Fazla şey bilmiyorum, onu orada indirdiler. Çöpe mi attılar, nereye attılar, acı şeylere bak.
Evet. Evet.
Ve gittik. Ora bura derken bilmem kaç gün.
Nereye gönderdiler oradan sizi?
Oradan da bizi Balıkesir'in Sındırık kazasına, Ilıç'ta, pardon Ilıç'ta, Ilıç'ta meskenler, iskanlar yapıldı. Ilıç, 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 Erzincan Ilıç.
Ilıç nerenin? Erzincan Ilıç. Oradan Balıkesir'e mi?
Erzincan Ilıç.
Sındırgı'ya.
Erzincan Ilıç'ında herkesin iskanlar yapıldı. Biri Sındırgı'ya, biri Eskişehir'e, biri Bursa'ya, biri vesaire. Bizi, bizi Balıkesir'in, Balıkesir'in Sındırık kazasına gönderdiler.
Sizin nere sizi Balıkesir gönderdiler. Evet.
Güzel gittik.
Orada neler yaptınız? Gider gitmez ne yaptınız? Ne sıkıntılar yaşadınız?
Gider gitmez şöyle bir anlatacağım sana. Gider gitmez e, Sındırgı, Sındırgı'nın e, bir Kızıl, Kızılgür köyü vardı. Kızılgür isminde köy.
Evet.
Oraya götürdüler, orada bizi camiye tuttular. Cami, camiye.
Camiye.
Bir hafta o camide kaldık.
Evet.
Bize yemek getiriyorlardı.
Köylüler mi getiriyor?
Tabii ki köyler getirir. Ama yemek, tarhana çorbası bir Türk yanında getirirlerdi. Bırakırlardı oraya. Bizim Türkçemiz yok ya, biz kelime anlamıyoruz.
Tarhana çorbası ve turşu.
Tarhana çorbası yanında da bir Türkçe. Getirirlerdi. Kapıya kor kaçarlardı. Bu Kürtler insanı yiyorlarmış. Kürtler insanı kaçın. Bunlar Kürtler.
Aa.
Bu Kürtler insanı yiyorlarmış. Kaçın. Ee, babamın Türkçesi olduğu için biz o kadar çekmedik. Ama Türkçesi olmayan çok çok çok
Çok sorun yaşadı.
sorun yaşadı. Ee, babam da diyordu ki bakın işte biz de sizin gibi insanız yani öyle düşünmeyin işte bizi korkmayın bizden korkmayın bakın görün.
Korkmayın. Evet.
Ondan sonra bir hafta beklettikten sonra Ma- Mandara köyü diye bir köy vardı.
Evet, mandıra.
Mandara. Mandara'ya bizim iskanımız çıkmış, babamın iskanı.
Sındırgı yine değil mi? Sındırgı mandıra.
Yine Sındırgı, Sındırgı Mandara.
Evet, evet, evet.
Orası Kızılgür, burası da Mandara.
Mandıra.
Aralarında biraz müsaade var.
Evet.
Oraya verdiler bir haftadan sonra herkesi yerlerine veriyorlar ya.
Evet.
Ee, orada iskan verince benim babam bak yine seksen e, pardon yine aynı yıl yani aynı yıl.
Evet.
Aynı yıl bir haftanın içinde oluyor bunlar. otuz sekiz.
Evet. Evet.
otuz sekizde babam o şey istemedi. Mandara istemedi.
Evet.
İstemedi, istemedi. Babam iskanından vazgeçti.
Evet.
Babam iskanından vazgeçti. Ve Sındırgı'ya daha yakın on on beş dakika bir yol Sındırgı'ya iskan, iskan istemedi.
Koca Konak.
Koca Konak köyünü istedi.
Evet.
Koca Konak köyüne geldi yerleşti baba. Sındırgı'ya çok yakın. Ondan sonra Sındırgı iskanı vazgeçti ya.
Evet. O zaman Gölcük, Gölcük'te kaza mıydı?
Gölcük, Gölcük de ilerideydi. Sabriler, Sabri Ateşler vardı. Hasan Çetinkayalar vardı. Onlar da Gölcük'e gitmişlerdi. Onlar da Gölcük'e verildi. Yani onlar da akraba.
Evet, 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 evet.
Onlar da Gölcük'e verildi. E sonra Bir Cevahir Ana vardı. Onun da kocasını götürdüler dağa.
Evet.
Onun çocukları üç oğlan, şey, dört oğlan, bir kız.
Evet.
Amca, Mahmut amca bizi buradan bırakacaksın, Gölcük'teler. Dedi ki ben sizi yanımıza alacağım.
Evet.
Hiç korkmayın, alacağım.
Evet.
Yaptı da. Ondan sonra ee, işte babam tüccarlık yapmaya başladı.
Peki orada gider gitmez ne yaptınız orada?
İskan yok ya.
Ne işler yaptınız? Neler vardı orada? Yani e, Sındırgı'ya gittiniz, bir ev falan bulabildiniz mi?
Ama bak ne diyorum.
Nerede barındınız?
Ama ne diyorum bak babam e, babamın vardı.
Koca Konak'ta ev var mıydı?
Babamın Türkçesi olduğu gibi olduğu için babam buldu, buldu.
He, ev ev buldunuz ama zor, bu Türkçesi olmayanlar zorluk mu çekti?
Tabii ki o millet çok zorluk çekti. Türkçesi olmayana ne hakaretler yapıldı.
Evet.
Neler yapıldı. Ee, neyse eve yerleştik, orada bir Mehmet Bey'in evi vardı, orada kaldık.
Evet.
Babam tüccarlık yapıyordu.
Evet.
İzmir'e gidip işte e, kuru üzüm getiriyordu. Ödemiş'e gidip e, incir getiriyordu. Edremit'e gelip zeytin getiriyordu.
Evet, onları satıyor.
Benle amcam da e, sergide satıyordu.
He, sen çocuksun, sergide satış yapıyorsun.
Sergide satış yapıyordum. Ve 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 o sergiler sadece hafta sonu oluyordu.
Maşallah, evet.
Ve biz yerleştiğimizde
He. Her zaman yok.
her, ve biz oraya köye yerleştiğimizde tütüne başladık.
Tütün.
Tütün, tütün tarlalara gidiyoruz.
Evet. Evet. Tütün kırdınız.
Tütün, tütün dikiyoruz, tütün dikiyoruz.
Ektiniz mi tütün? He, he dikiyorsunuz.
Dikiyor, önce dikiyoruz. Tütün dikiyoruz. Ben yirmi beş kuruşa fidan dağıtıyorum. Tütün fidanını dağıtıyorum. yirmi beş kuruş diyorum ya.
Evet.
Fidan dağıtıyorum. sekiz yaşındayım.
Evet.
Ee, diğerlerine de işte fidan yetiştiriyoruz. Onlar da tütün dikiyorlar. O tütün fidanlarını yere dikiyorlar.
Evet.
Dikiyorlar. Ee, sonra o tütün tutunca çapasını yaptık.
Evet.
Büyüdük. Tütünü kırdık, e, dizdik.
Evet.
Tarlada kırdık, köfünlere doldurduk. Ee, bağırıyorum, kadın da bakıyor, bunlar bağırmazlar ya.
Evet, evet, sorun yok. Sorun yok.
Ee, çardağa da geldik, iğneyi elimize aldık, bir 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 tütünü dizdik.
Evet.
Çubuklara aktardık.
Evet.
Çok çubuk veren çok para veriyorlardı, az veren az para. Tütünde çalıştık.
Evet.
Ondan sonra da yine tütün devam etti. Babam icara aldı tütünden, tarladan yüzünü icara aldı.
Evet.
Ee, bağların, bağları icara aldı, üzüm bağlarını.
He, kiraladınız.
İcar diyorlardı ona.
He he he, evet.
Kira gibi bir şey.
Evet, aynen öyle, evet.
İcar, he. Ondan sonra işte
Bayağı zorluklar yaşadınız yani.
hem de nasıl, hem de nasıl benim diyorum ya, benim babamın Türkçesi olduğu için biz zorluk çekmedik. Türkçesi olmayan, sade Kürtçe bilenler çok çektiler. Her birini bir yerde genç kızlara, millet, hepsini söyleyeyim mi?
Söyle.
Genç kızlara Tecavüz etmeleri, genç gelinlere öyle kötü davrandılar, öldürdüler, çokları öldü, çoklarını dışladılar, çoklarını kaybettiler.
Evet. Kötü mü davrandılar orada? Dışladılar. Allah Allah. Evet.
Evet, evet.
Çok bayağı acılar var yani.
Çok, çok.
Evet.
İşte ee, kırk yedide, kırk yediye kadar biz böyle çektik. Babam civar Gölcük dediğin yerlerden, o civar köylerden hep topladı, koca konak köyüne getirdi.
Evet. Evet.
Balıkesir'den, e, her yerden babam getirdi.
Evet. Evet.
Gelin burada tütün var, gelin tütünde çalışın.
Evet.
Oraya gelenler böyle bir köy olduk, böyle çok olduk. Orada iyi geçti. Hep bir arada olduğumuz için.
Evet. Peki oradan nereye gittiniz?
Oradan da işte ee, nereye mi gittik? Bir yere gittik.
Orada nerede kaldınız orada?
Oradan.
Ne kadar kaldınız?
İşte koca konakta diyorum ya, e, kaldık e, kırk yediye kadar.
He. kırk yediden sonra
kırk yediden sonra dön emri çıktı. Dön emri çıktı. Dönen döndü.
he.
Dönmeyen oraya yerleşti. Biz döndük.
Evet.
Geldik köye.
Geri geldiniz.
Geri geldik.
Memlekete.
Memlekete geldik.
Erzincan'a.
Erzincan'a geldik. Yine kendi e, Merzen Sürban köyümüze gittik.
Evet.
Taş üstünde
Ama ama yaklaşık bir on sene çok acı yaşadınız.
çok, çok. E, taş üstünde taş kalmamış Sürban köyümüzde. Hep aşağı köyler gelmiş, evimizi talan etmiş, götürmüşler.
Şimdi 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 e, anneciğim şimdi e, anlatmak istediğim olay e, sizin do, e, sizi ne diye dışladılar? Yani neden dışlıyorlardı sizi? Neden e, eziyet ettiler?
Seyit Rıza'nın müritleriyiz diye, Kürdüz, Aleviyiz diye.
Aleviyiz diye.
Aleviyiz diye. Başka bir şey yok.
Yani tek sıkıntı bu. Aleviyiz diye dışladılar.
Aleviyiz diye, Aleviyiz.
Yani a- yani ha
Dediler ki bak, onu da söyleyeyim, ben yaşadım, duyduğumu söylüyorum sana.
tabii.
Dediler ki Atatürk emir vermemiş de, Atatürk hastaymış da yok. Atatürk o zaman Pertek'te, Pertek'te Simgeç Köprüsü'nün temelini atmış.
Evet.
O, o günlerde Simgeç Köprüsü'nün temelini atmış Pertek'te, Pertek.
Evet.
Pertek biliyor musun nereye?
Biliyorum, evet.
Ha, Pertek'te. Onun için ben Atatürk'ü çok yani sevmiyorum. Ha.
Evet.
E, Atatürk yaptı bunları.
Yani
Ama gericiler diyorlar ki Atatürk olmasaydı şimdi sen burada yaşamazdın. Yaşamasaydım. Atalarım gitti, gencecik amcalarım gitti, hepsi gitti.
çek yani çok çile çektiniz yani.
Çok, çok çile.
Peki peki şey e, şunu soracağım. E, tekrar geriye tabii acılarla döndünüz. Kötü anılarla döndünüz.
Canlılarına dön.
Yani o yapılan eziyetler, başkalarına kızları kaçırmalar, tecavüzler, eziyetler, dışlanmalar.
Herhalde, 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 herhalde.
Evet.
Peki o zamanlar böyle sen çocuktun, korkuyor muydun yani? Neler yaşıyordun?
Korkmaz mıyım?
Yatarken işte ne bileyim ya ne bileyim baban.
Korkmaz mıyım? E, vallahi işte yavrum o zaman çocuğuz ya. E, diyorsun bak şimdi diyorlar çocuğun karnı tok oldu mu, bir de uyku oldu mu?
He.
Daha gerisi o kadar biz o farkında değildik o kadar bir çocuk.
Evet.
Ama annelerimiz, büyüklerimiz çok çektiler.
Peki peki büyükler nasıl anlatıyordu? Daha onlar daha iyi bilir. Sen daha sonra sana anlatmışlardır. Mesela duymuşsundur.
Ee, duymuşum.
Bu bu olaylar nasıl oldu? Ee, biliyorsun Cumhuriyet'in ee, yani nasıl e, Cumhuriyet'in ortaları yani bin dokuz yüz otuzlar yirmi üçte kuruldu. yedinci yani Cumhuriyet'in yeni dönemleri bunlar. O ya, yani Atatürk'ün otuz sekiz Atatürk'ün e, e, öldüğü yıl.
otuz sekiz, otuz sekiz işte bizim sürgünümüz otuz sekiz. Ee, otuz dokuzda öldü. otuz sekizde gittik, otuz dokuzda öldü.
Ha, ha, evet.
Orada Sındırgı'da duydular.
O zaman siz otuz yedide gittiniz. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekizde öldü.
E o zaman ben yok. Biz otuz sekizde gittik, otuz sekizde.
bin dokuz yüz, hayır, otuz sekizde öldü.
E doğrudur, ben belki ben öyle biliyorum.
Ha. Evet.
otuz sekizdir.
Peki, peki büyükler nasıl anlatıyordu bunlar? Nasıl olmuş bu olaylar? Neden kaynaklanmış? Sizi neden dışladılar?
İşte Seyit Rıza'nın mürit, Seyit Rıza baş kaldırmış diye, devlete baş kaldırmış diye, biz de onun müritleriyiz diye, tek suçumuz bu, başka ne olabilir?
Evet. Evet. Tek suçunuz bu.
Bu. Tek suçumuz bu.
Suçunuz ee, Alevi olmak. Suçunuz Şehit Rıza'nın soyundan olmak.
Alevi olmak, Seyit Rıza'nın müritli, müritleri olmak.
Müritleri olmak. Evet. Suçunuz bu.
Suçumuz bu. Başka ne olabilir?
Ama çok insanlık dışı olaylara...
Çok, çok, çok maruz kaldık. Çok. Ya.
Peki anne, senin biraz kendinden bahsedebilir misin? İsmin ne?
Benim ismim, benim ismim ee, Semsi.
Evet.
Semsi, babaannemin adıymış. Semsi, Farsça güneşmiş.
Evet. Anlamı güneş.
Anlamı güneş, Farsça güneşmiş.
Evet.
Benim babaannem demek ki İran'dan gitmek ki ismi Semsi'ymiş, onun adını bana koymuşlar.
Evet. Evet.
Ee, Erzincan işte Kılınçkaya köyünde doğmuşum.
Evet.
O zaman Merzen Sürban.
Evet.
Merzen Sürban'da.
Gerçek Alevisin.
Gerçek Aleviyim.
Evet, bu ta tarih.
Dersim Alevisiyim. Dersimliyimden de kıvanç.
Evet, Dersim Alevisin.
Dersim Alevisiyim. Onunla da gurur duyuyorum.
Evet.
Dersim dedikleri zaman şöyle yüreğimde şöyle bir şeyler böyle kıpır şey oluyor yani gerçekten.
Evet. Başka sö- Peki bir şey daha söyleyeceğim.
Ee, çok seviyorum Dersim'i. Aleviliğime çok düşkünüm. Çok seviyorum.
A- A- Alevi e, Aleviliği çok seviyorsun.
Çok seviyorum.
Ya, yaşıyor musun Aleviliği?
İtikatıma
Ne, neler yapıyorsun yani?
yaşıyorum, yaşıyorum. İtikatım sonsuz.
İtikadın sonsuz, inancın sonsuz.
Evet, itikatım.
Oruçlarını tutuyorsun Muharrem ayında.
Evet, evet, evet. Muharrem ayları tuttum. Ee, Sındırgı'da, Sındırgı'da tuttum.
İbadetlerini yapıyorsun.
Ta Sındırgı'da başladım, çocukken tuttum.
Evet.
Ee, çok yani İmam Hüseyin, İmam, İmam Hasan'a, e, Şah-ı Merdan Ali'ye, herkese itikatım sonsuz, çok seviyorum onları.
Evet. Evet.
İbadetimi yaparım, dualarımı yaparım. Hızır geliyor, ocakta Hızır'ın lokmasını pişireyim. Sana da, sen de gel ye Hızır'ın lokmasını.
İnşallah.
E, şeyde yapacağım Hızır lokmasını. Ocak ayında yapıyoruz. E, Ocak ayında ve şeyde toplanıyoruz.
Ocak ayında.
Ben şey ver bana ki, telefonunu bana ver ki ben sana bildireyim, Ocak ayında gel bizim inanç derneğimize.
Şimdi e, anneciğim inşallah geleceğim. E, bir şey daha soracağım. E, peki daha sonra neler yaşadın? Nereye taşındın? Ankara'ya, Ankara'da oturduğunu söyledin.
Ha, daha
Ankara'ya geldin, oradan Norveç'e geldin. Bunlar biraz da bunlardan bahseder misin? Norveç'e nasıl geldin? Ankara'da ne kadar kaldın?
şey, e, işte gittik de e, otuz kırk yedide döndükten sonra on yedi yaşındaymışım.
He. Sonra evlendin mi?
on yedi yaşında döndüm. Akrabam işte amca torunları. O amca torunları oluyordu eşimle de.
He.
O da İstanbul'da e, evdeki övey anneymiş.
Hı hı. Evet.
on dört yaşında İstanbul'a düşmüş.
Evet.
İstanbul'da çıraklık yapmış, garsonluk yapmış derken işte aşçılığı öğrenmiş. Ee, ve köye geldi.
Evet.
elli senede, elli sene, sene elli.
Evet.
Sene elli. Ben de yirmi yaşındayım o zaman.
Evet.
İşte ona yani kaçırdılar. Eskiden isteme falan yoktu.
Seni kaçırdılar mı?
Başlık vardı. Kaçırdılar.
Zorla mı kaçırdılar?
E valla zorla sayılır. Zorla sayılır ama.
Ne yaptılar? Elinden tuttular. Gece falan mı kaçırdılar? O kaçırma hikayesi nasıl oldu? Bir anlatsan onu.
<laughs> Vallahi bugün şey olursa ayıp olmaz mı yavrum?
Yok, nasıl oldu bakalım? Anlat. Bir şey olmadı.
Vallahi ben şimdi böyle geldik. E, ev bak yok, bir tandırlığımız vardı. Hep o tandıra giriyoruz.
He.
Tandır bilirsin.
Biliyorum evet. Ekmek pişiriyorsunuz hep.
Evet, o tandırdayız.
Tandır kuyusunda.
Ben de bulaşıkları yıkamıştım. Götürüp suyu döküyorum şey dışarıya.
Evet.
E, e, işte geceyi daha gece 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 yatsı, yatsı falan daha çok ileride değil.
Gece mi oluyor bu? He.
Birileri tuttu beni kolumdan sürdü. Ben şaşırdım tabii ki, bağırdım çağırdım. Hemen şey yaptılar.
Ağzını kapattılar.
Ağzımı kapattılar, götürdü.
Seni kaçırdılar.
Kaçırdılar.
E peki kaçırdılar.
Analım, analım orada içeride ama sesini çıkarmadı. Meğersem onlar hep
Seni kaçırdıkları adamı falan tanımıyorsun.
daha önce de söylemişlerdi.
Evet.
Tanıyorum. Daha önce de söylemişlerdi. Ondan sonra bir akrabanın evine götürdü. Akraba da zaten yakın. Analık da sesini çıkarmadı. Babam da o zaman Balıkesir'e gitmişti. Balıkesir'de bile.
Evet.
İşte ne konu komşu işte ayıptır kızım işte amcam torunu falan kaçmak yok falan ikna ettiler.
Seni ikna ettiler. Evlendin.
Ondan sonra evlendik. İşte
Çoluk çocuk. Çocuk oldu mu? Çocuk var. Sonra Norveç'e nasıl geldin?
Ne zaman geldin Norveç'e?
Ee, beyim şey yapamadı. E, reçberlik yapamadı dedim ya.
He.
İstanbul'da büyüdüğü için reçberlik hiç bilemedi.
Evet.
E, şehre taşınmak istedi. Şehre geliyoruz.
Evet.
E, şehirde de şöyle bir at arabasını o da almış gelmişti. Bir tek, bir şöyle mitil, e, ne desem, minder mi desem, bir de bir e, yorgan attı arabaya gittik.
Hı hı. Evet.
Şehire, şehire gittik Erzincan'a.
Evet.
Erzincan'a gittik. Orada işte kap, şey yaptı, seyyar satıcılık yaptı.
Evet.
Ee, derken derken sonra lokantamız oldu.
Evet.
Lokanta açtı. Ondan sonra da işte
Sonra e, ne yaptınız? Ayrıldınız mı sonra?
son zamanda işte bıraktı gitti. Alkolik oldu. Bir üzüntüden bir erkek çocuğumuzu yitirdik.
Evet. Sonra ayrıldınız. Sen e, Ankara'dan Norveç'e mi geldin?
Ben Ankara'da yirmi sene e, Norveç'e e, seksen dokuzda geldim.
Kaç yılında geldin Norveç'e?
Norveç.
seksen dokuzdan beri Norveç'te yaşıyorsun.
Kızım, evet, kızım geldi, benim geldi.
Peki buradan e, Türkiye'ye ya da e, tanıdıklarına, eşine, dostuna, akrabalarına ne söylemek istersin? Hangi mesajları vermek istersin? Seni izleyecek bunlar şimdi. Evet, ne, neler söylemek istersin? Söyle bak.
Vallahi yavrum eğer ki yanlışım yanlış olduysa, suç zannettiysem affola ama ben bunu içimi sana döktüğüm için biraz olsun çok mutlu oldum.
Mutlu oldun mu?
Çok mutlu oldum.
Evet, biz de ben de senin acılarını hissettim.
Çünkü içim
Çünkü gözlerin doldu hep anlatırken. Evet, e, ben de hissettim.
ağlama, yani ağlamamak için kendimi tuttum yani.
Evet. Peki e, neler söylemek istersin sevdiklerine, seni tanıyan insanlara, akrabalarına neler söylemek istersin? Ve e, Alevi soydaşlarımıza neler söylemek istersin?
Alevi soydaşlarımıza,
Türkmenlerimize neler söylemek istersin? Hatta Yörüklere neler söylemek istersin?
Yörüklere, Kızılbaşlara, bize Kızılbaş dediler.
He. Evet.
Bize hep dışladılar, Kızılbaşlar şöyledir, böyledir dediler.
Türkmenlere neler söylemek istersin? İşte hepsine.
Ee, neler söylemek isterim?
Yani bir selam göndermek ister misin?
Aleviliğini hiç selamlar, selamlar söylüyorum. Sakın bu hiç kimse asaletini yitirmemesini söylüyorum. Asaletini yitirmesinler.
Evet, aslını saklamasın kimse.
Aslını saklamasınlar. Ee, Alevi derneklerimize, cemevlerimize sahip çıksınlar.
Sahip çıksınlar. Kültürümüzü devam ettirsinler.
Kültürümüzü devam etsinler. Kültürümüzü gördü, kültürümüzü gördüğümüzü yani iyi, onlara da iyi günler bırak, bırakıyorum.
Geleceğimize değil mi?
Geleceğimizde, gelecekler, gelecekleri de daha çok çok güzel olsun.
İyi, iyi şeyler bıraksınlar.
Daha böyle şeyler görmesinler. Acı üzüntü görmesinler. Güzel günler göster, görsünler ve Aleviliğine ve inançlarına, dernekler, her şeyine sahip olsunlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür
Ee, Allah sana uzun ömürler versin. Ee, sağlık, sıhhat versin.
teşekkür ediyorum. Siz ben teşekkür ediyorum. Siz, siz benden daha uzun,
Ve biz teşekkür ediyoruz. Ee, bizi kırmadınız, röportaj yaptınız. Çok teşekkür ederiz. Hakkınızı helal edin.
helal olsun. Siz benden daha uzun uzun yaşayın. Kendinize iyi bakın. Allah yavrularınızı bağışlasın. Sizi uzun ömürlü etsin.
Amin.
Size keder vermesin.
Amin. Çok çok teş çok teşekkür ediyoruz.
Hep bir, bir olalım. Birimiz bir, birimiz bir olalım. Hepimiz, hepimiz birimiz, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz olalım.
Çok teşekkürler. Sağ olasın.